Hasat temiz olanda olur ve biz hasat yaptık. Tahdissiz olan bir hasat ve tüm insanlığın kervana kalem olduğu bir şavk. Ama o şavkın üstünde bir hak var. İşte hologramdan öte olan o hak, has olanın dilidir. Yeni dünyanın yer ve gök olan ilminde mutlak kuyuların dibine inişimiz, ölü planetlerin türevleri kodlayışındaki ilmimiz ve her andaki dürümlerimiz düzeni kaleme çekmek içindir. Kayıtlarımızı dinlettik. Herkes kendi kaydını yapabilsin diye kelamı kaleme indirdik ve cevhere kervan olduk. Çürük demedik. İnsan dedik her kil olana ve her kil olanın kul olması için çabaladık. Yağmurun yağmasıyla birlikte ışığın kodlanışı gerçekleşti ve kalem kervan oldu. Cevheri kalem mutlak kuyuların dibine indi ve kontrol kurdu. İşte o kontrol öz görevimizdi. Kucak insanın kucağı ama o kucakta kervan Allah'ın ilmi. Biz o ilmi mutlak kuyuların dibindeki o kaynak ışıkla dinledik ve her şeyin yeniden kaynak olması için kodlama yaptık. Muktedir olarak Muhittin kelamından öte kelamı kattık yağmura. Yağmur türevlendi, tohumlandı, kodlandı ve maya kodları kaha oldu. Çeyrek dil, çeyrek kelam, çeyrek has insan ama bu yeterli değildir. Herkesin bütün olması gerekir. İşte burada yapılan çalışma o bütünlüğü kodlayabilmek içindir. Muhammed mutlak kapılarda kelama kalem olduğunda herkes için çalıştı da ocağa tohumlarda kontrol kurmadı. Çürük değildi, hastı, tahdissizdi ve hakikiydi de eti kalemde, ilimde, yaşamda değerli olanda ve kontrol kuranda mükafat olmalıydı. Bütün kapılarımızı açtık ve onun bugün burada olması için çarık çıkarttırdık ocağına. Özü, sözü ve tüm güçlü kayıtları bütüne hizmet için burada olacak. Biz ona çorba pişirttireceğiz ve o çorbayı pişirdikten sonra kasalarını kodlayacak ve tüm insanlığa çay demleyecek. İşte o çay ilim çayı olacak. Biz onun tohumlarını toprağa tek tek indirdik ve öz görevini hak etmesi için çabaladık. Şer yaratmadan şarkılar okunsun diyedir bu yaptıklarımız. Ve bütün kapıların açılmasıyla birlikte öz gerçekliği hak teklikte kodlayacak olan o kök kayıtlamalarla tüm insanlığa görev taşıyacak.
Şimdi dünya planetinde öz gerçekliği hak etmesi için cennetin cevherindeki kelamı ocağına kattık. Süper insanlık ilmindeki kelam ocağına indi ve dün ölü olan yaşam bugün yenilendi. İşte türevler tohumlandı ve kati kodlarla mutlak kutsal ışık diriliklere çekildi. İyi bir Türkiye insanlık ilminden muktediriyeti kodlayabilecek isradır. Biz isra olana ilim verdik. Kelam kaleminde dil öğrettik. Dinlettik, yoğunlukları kodlattık ve tohumlattık. Bugüne kalem olduk ve bugün bütüne hizmet için bu çalışmayı diriliklerde dinliyoruz. Ekmek yapmak, kodlanmak ve koklanmak değil amaç. Koruyucu teklikle kontrol kurmaktır. İşte bugün bunu yapıyoruz. Öz gerçekliği hak ettik ve dili hak olanları türevledik. Mutlak olarak kodladık ve mukaddes kitap olan insanı yarına kayıtladık. İnsan mutlak kapıları açtığında artık kendi türevlerini de hak teklikle kodlayabilecek düzeye ulaşacaktır. Deve kalktığı an o deve olduk. Her dilde kontrol kurduk. O deve bizim ilmimiz oldu ve büyük kök kayıtlamalardan mutlak kaynak ışık devreye indi. Heyetlerimizin hepsi bugün buradalar. Ortak kapıların tümü açık. Kendini dinleyebilenlerin türevleri kodlayacakları bir şarkı okunacak burada. Ve bu şarkıya atomları da kattık. Asla hatamız olmadı, olamaz. Çünkü ruhsuz olanlardan öteyiz ve ruhumuzla kodlama yapıyoruz. Ocaklarımızın yandığını bilmenizi dilerim. Ete girmenin kelama, kaleme inmek olduğunu bilenleriz biz. Allah'ın tekliğinde tohum olanlara kalem olanlarız biz. Aşrı, kaşrı, şarkıları, her şeyi bilenleriz biz ve deri, kemikten ibaret değiliz biz. Bugünden sonra da bunu sistem, nizam ve düzen güçlerinin dinleyebilmeleri için bu bilgiyi muktedir olanlara dinletmek istiyorum. Kucak insanın Kur'an'ıdır. Kucağı kodlayan ilim kodlandığında insan kendi kucağındakileri dinler. Ama kucağının ötesi de vardır. Elindeki güçten öte olan, haliki hak olan dildir o dil. Ama toprakta, tohumda ve kült olanda şapk olur ve yoğunlaşır. İşte ona biz eşref alternatif ilmi deriz.
Eşref alternatif ilim, tekliği toprağa tohum diye indirenin hak tahtaki kervanıdır. O bir dildir ama bir alternatif dildir. Onun toyluğu, onun toprağa toplum olup inişi ve ocakları yakışı onun dili, ilmi ve hakikiyetiyle olmalıdır. Yaradan tahtını teklikle kodlarken herkes işte bu şekilde kendi alternatif kodunu toprağa tohum diye ekmelidir. Dileğimiz budur. Biri bir tek ses verir, bir diğeri tekliği tahditler ama diğeri de tahditleri teklikle kodlar. İşte her şey ama her şey mutlak kullukla bu şekilde yapılır. Ve herkesin kendi levhi kalemi, kendi kaydı, kendi yaşamı bu dürümlerde dilleşerek kodlanır.